All black, everything, everything, all black, everything, all black, everything, everything black.
Yıl sonra.
Ha bir de o var, doğru. Sarpa pes yok da.
Can neyse ya.
Ananı sikeyim. Ben bu senaryoyu yaşadım hocam.
Orospu çocuğa. Nasıl? Orospu çocuğa.
Hocam arabanın yanına vurdu geçti.
Ananı sikeyim Allah. Ah, arabam. Arabam.
Ananı avradını var ya. Görüyor musun?
Son anda.
Görüyor musun hayat?
Sen Ya.
İşte gittiğim her yer patlıyor böyle. Bomba bir adamım çünkü.
Bir şey diyeceğim.
Ya.
Sen niye niye başımıza böyle şeyler geliyor?
Ee, işte biraz serseriyim ondan.
Korktum.
Amına koyayım. Yani olmayan met için can sıkmam ki.
Tamam işte.
Siz şu anda ot için mi bürokrasi yapıyorsunuz, met için mi?
Evet, insanlar- Ot için yapıyoruz ama bunun için metin.
Ot için.
Evet.
Ya olay ot için bürokrasi yapılıyor ama işin sonu bir noktada bir gün. Yani yakın olmasa bile-
Şunu elinden tutup kaldırsanıza.
Abi.
Bu, bu geri zekalı bu.
Gerizekalı.
Bu geri zekalı.
Ah yeter ya yeter ya.
Günde- Günde altı kere bayılıyor.
Arkadaşlar her şey çete için, yemeğe para vermiyorum.
Abi bir insan bu kadar geri zekalı olabilir mi ya?
Güzel abim. Güzel abim.
Ee, abim.
Kanka bak biz
Yemeğe-
Gerizekalı.
günde bak ne zaman bak bak çok sinir oldum.
Yem- Yemeği.
O sen geri zekalı mısın? Yemek yedin.
Yeminim var, yemeğe para vermem.
Nasıl bir salaksın? Sen sen nasıl
Yok oğlum, Björn kendi fikrini söylüyor olabilir arkadaşlar. Admin olarak konuşmuyor.
Ah.
Zorladığımız bir şey yok. <laughs> Ama savaş çıkmayabilir yani, bilemedim şimdi.
Bunda Hellfire var lan. Sen nasıl yemek yemiyorsun lan? Ağzın kokuyor lan senin. Ağzın kokuyor lan şu an. Farkında mısın?
Of ya.
Sadece fikrini söylüyor Björn.
Yatsın oğlum, bırakalım yatsın biraz burada. Maze Bank'a girsek lira öyle ikimiz.
Oo.
Evet hocam, polis çağırmadık ama. Vergi levhası kontrolüne mi geldiniz Sarp Bey?
Sarmaz mı Sarp Bey?
Evet, vergi levhası. Ödüyor musunuz arada?
Buyurun sizi içeriye alalım bir.
Bak işte.
Oo.
Sağlam sağlam hızlı sağlam.
Bak işte sen git istiyorsan.
Sen kelepçe yemişsin be.
Yaslan bakalım duvara. Çekilin bakalım arkadaşlar.
Abi ben çekildim.
Aa, ışık çıkardı.
Yarın abone götürüyor. Gaza geldim kartı abone. Lan manyak ne yaptın?
Bu... Ne diyecektim ben?
Yat lan aşağı.
Oy, oy.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hadi bunu bir de bıçakla deneyelim.
Hadi gel bıçak çık.
Gel deneyelim.
Hayır oğlum saçmalama.
Uzaklaşın.
Bu bizim silahları bozuluyor ya.
Oğlum takarım takarım.
Gel oğlum deneyelim, saplatmam ama. Takamazsın.
Tamir etmesek kalsa öyle.
Takmaya geliyorum ama bak.
Kullanacağımız zaman etsek olmaz mı?
Gel.
Aş, hazır mısın?
Hazırım gel.
Geliyorum geliyorum geldim. Tamam.
Hop gördün mü?
<laughs>
Yani ben bilmiyorum. Silah konusunda o yüzden fikir yapmayacağım. Vermeyeceğim.
Kardeşim mahallenin beni koruduğunu biliyorsun. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Sen O G Demir'e nasıl böyle bir şey yaparsın lan?
Lan iyi misin?
Hayatım.
Adam kapsa gidecekti. Adam kapsa gidecekti.
Demin senin ayakların yere çok basmıyor gibi bugün. Neden bir şey?
Evet, evet. Helin, efendim Helin.
Tamam. Şu an var değil mi? Bir sıkıntımız yok. Ben bugün nedense şu saatten sonra bir kan harpi döneceğini düşünmekteyim.
Ha, iyiyim, iyiyim, ne oldu?
Neden bilmiyorum.
Ya Allah'ım şimdi...
Oo.
Oğlum sen salak mısın? Nasıl?
Ne diyorsun ya?
Yok bir şey yok yok sana demedim ya. Sana demedim.
Klip alsın.
Koparma.
Allah'ını sever klip alsın şurayı.
Ha iyiyim ben iyiyim ya.
Ya Allah'ım diye girdi ya.
Ben sıkıntı yok. Yok yok. Hayır hayır Ferit ya ben.
Demin senin ayakların yere çok basmıyor gibi bugün. Neden bir şey?
Evet evet. Helin efendim Helin.
<laughs> Direkt yere atıyor ya amına.
Ha iyiyim. İyiyim ne oldu? Ya Allah'ım şimdi...
Oğlum.
Oğlum sen salak mısın? Nasıl?
Ne diyorsun ya?
Yok bir şey yok yok sana demedim ya. Sana demedim.
Ne öylesine.
Tamir edebilir.
Benim oluşturduğum, benim oluşturduğum e, planı herkes biliyor değil mi?
Karşıya geçelim. Okey.
Herkes o
Hangi plan ben bilmiyorum.
Oğlum gel ver bana onu. Şeyden Chloe'den alacaksın kuzen.
Hangi plan o?
Ben mermi tarafında.
E, F, F D L planını yapıyoruz bu arada ona göre.
Tamam ben biliyorum ya.
Bro ben bilmiyorum.
Ben yerime geçiyorum.
Aa bir dakika, Vince'i nereye koyacağız?
Şey yapın, dos, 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 dosyalarda şey yapın direkt. Ya fark etmez şu an nerede oldu. Diğerlerini şey yapın.
Tamam, Vince, Vince benim çatıda gelsin. Benim, benim çatıya da
Hocam olası bir P D baskını söz konusu ama olmama ihtimali daha yüksek. Ama ne olursa olsun biz görevimizi yapıp mahalleyi koruyoruz işte.
Ne oluyor lan?
Şurada adam var, şurada adam var, şurada.
Bak parma parmağımızla gösteriyoruz bak.
Patlar matlar.
Baba harbi patlar matlar uzak.
Agalar, alo, duyuyorsunuz mu?
Efendim.
Biz yatıyoruz oraya, haberiniz olsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Biz de değişelim üst müstü ya, ben bırakıyorum silahımı.
Benim normal günlük kıyafetim zaten.
Ölmeyin.
Benim normal günlük kıyafeti ya.
Gerek yok hocam, gelmedi. Ben bunu win sayarım. P D korktu gelmediği için ben bunu win sayarım.
Affetmez Black Vegans. Black Vegans.